Anıl ve Gözlükleri kanalımıza hoş geldiniz çocuklar.
Hoş geldiniz.
Bugün kemik kırma oyunu çekeceğiz Anıl'la beraber yarış yapacağız. Bir Anıl bir ben yapacağız. Kim daha fazla kemik kırarsa o kazanacak.
Evet.
Oyuna bak, çay demle. Bu ne? Kemik kırıyoruz arkadaş. Başla kanka.
Sana bir taktik verebilir miyim?
Ver.
Bak, alttan sonra şuradaki shift'e basarak uçuyorsun, daha çok kemik kırıyorsun.
Shift'e mi basıyorum? Helyum balonu mu devreye giriyor o zaman?
Evet.
Ha, zıpladıktan sonra o seni biraz daha havaya atıyor galiba. Daha hızlı düşmeni, daha yüksekten düşmeni mi sağlıyor?
Evet.
Başla.
Bu en üstü yer.
Yürü be.
Şurayı alacağım sonra ve diğer yerin en son yapacağım.
Zıplamak için boşluğa mı basıyorsun?
Oo, yamuldu benim karakter.
Aha, helyum balonu gitti. Ana bu ne, tipe bak. Kanka seninki sanki paraşütle atlamış. Keyif çatıyor. Biraz sonra kemikleri kırılacak birader. <laughs> Aa, ben diyor ne yapıyorum diyor.
Ellerini açmış bir de gidiyor.
Bakalım kaç kemik kıracak Anıl. Uş, uş. Oo.
Oh.
Oo, efsane kırdın.
52.
52 yukarıdan.
En büyük kemik de bayağı var.
Kanka sen bayağı, ben bunu hayatta geçemem.
Dun, dun.
Of. Kemik memik kalmadı. Bunun kafa göz yarıldı.
Oo, oh.
Kanka bu yüzü geçti. Ben nasıl geçeyim bunun rekorunu? Bakalım totalde kaçmış? 76 üstten 47 aşağıdan 6. Uuu.
Kaç?
Sen 28.000 dolar kazanmışsın. Bak ha, toplamda 136 kemikmiş, gördün mü? Bak sol altta yazıyor.
136.
136.
Sen şeyinde tut aklında.
Evet. Tuttum ben aklımda.
Tamam.
136.
Tamam.
Play again.
İşte bu.
Tamam. Şimdi buradan zıplayacağım mı?
Evet. Zıpla gitsin.
Zıplıyorum.
Helyuma basabilirsin daha.
Zıpladım. Bastım elime da.
Hayır.
Basılı mı tutuyorum?
Evet, bitene kadar.
Ha.
Bitti.
Aha benimkisi de ters dönüyor. Aha taklalarla iniyor aşağıya.
Seninki
Haydi kanka. Daha fazla kemik kır. Bu ne?
Senin kemiği kırılmış bile 3 tane.
Evet şöyle etraftan. Aha düş. Oo, çarp oraya da güzel.
Evet.
Aa, bu ne ya? Kanlar manlar havada uçuşuyor.
Hayır.
Bu nasıl video?
Kanın
Korktum ben, rüyama girecek. Bu ne?
kan akıyor.
Uuu, biraz daha düşseydi iyiydi be. Senin 136. Aa benim de 136. <laughs> Aynı.
Berabere.
<laughs> Berabere bittik.
İlk maç berabere bitiyor.
Haydi bakalım başla.
Sanki Galatasaray maçı gibi bir şey.
Aynen.
İyi.
Başla kanka. Tersten mi uçtun?
Evet.
Elime bas.
Benim karakter çıldırdı.
Aha.
Yarısı açıldı.
Oo.
Baksana keyif çakıyor.
Keyif çakıyor.
Evet.
Çatıyor olmasın o?
Gidiyoruz.
Oo, buzların olduğu yerden düştü.
Dum.
Oo.
Oo, çok kırıldı.
Birdenbire çok kırıldı ha. Bu 136'yı geçecek değil mi? Bayağı geçti. Bu bayağı geçecek.
Oo, 103 oldu.
Ana. Oo.
Oo, bayağı bir kırdık.
Anıl. Bayağı bir kırdın kanka, ben bunu nasıl geçeyim?
Oh, oradan da birileri atlıyor.
Of. Efsane rekor kırdım bence.
Oh, benim karaktere baksana.
Oo 102 102 o bu 136 gene 136 yazıyor hep.
136.
Aa, hep biz yanlış yere mi bakıyorduk deminden beri? Neyse 114 tane üstten 119 aşağıdan 4 buradan. 874 31 bin dolar kazandım. Biz ona bakalım bence.
Tamam.
Tamam mı? 31 bin dolar kazandın. Tamam mı kanka?
Tamam. Tamam.
Bir de ben bakayım şimdi.
Sen aklında tut.
31 bin dolar kazandı benim oğlum.
Zenginiz.
İniyoruz. Ondan zıplayamadım. Telefonum da çalıyor.
Baban arıyor.
Babam arıyor. Dur baba. Baba dur sonra konuşuruz. Video çekiyoruz baba, şimdi konuşamam seninle.
Helyuma basabilirsin.
Elimi hala basabiliyor muyuz? Burada da. Oo, bir daha çıktı.
Ne oldu? Ayağına bir şey oldu.
Aha.
Popom dilim karıştı. Ne oldu?
Oo, bunun kafa göz birbirine girdi. Bu ne, ayak mayak terste.
Ayak kafana girdi. Nasıl?
Yürü be oğlum be.
Yürüyorum.
Bir tane daha. Uf. Ama gene bile senin rekorunu kırmamın imkanı yok.
Oo. İmkanı yok, evet.
Sen o üstteki kemik de yüzde, alttaki de bu. Ona ben havada mı kaldım? Bu ne, örümcek ağına mı kapıldım? <laughs> Bak ben 29 bin kazandım.
Popon oynuyor.
Sen 31 bindi.
Oo.
Evet sen kazandın.
Arada azıcık fark var.
Evet. Bir tane daha çekelim hadi son. Son bir sen bir ben son, tamam mı?
Tamam.
Başla.
Dur şunu şöyle yapayım. Daha düzgün. Biraz daha düzgün.
Zıpla hadi.
Aa, speed'im artmış.
Aa, bir de speed'in artmış mı?
Evet. Tamam. Basayım.
Bas gitsin be.
Bastı. Bastı value. Buna da bastı.
Ona da bastın. O ikisini de sen kullandın. Bana hiçbir şey kalmadı Anıl. Vur.
Oo. 14 kemik mi? Oyun kastı.
Oo, ama o kadar hızlı gittin ama hiç kırılmadı Anıl.
En büyük kemikten bile iki tane kırılmış.
Aynen. Hadi bakalım. Son ben. Kaç kazandın? Bak gene de 24 bin kazanmışsın ha ben. Değil mi?
Evet, evet.
Ben sıra bende. Son uçuş. Var mısın?
Varım.
Şuradan bir yerden uçayım mı? Şuraya çıkayım mı?
Evet, çık. Ama ayağın kayarsa düşersin.
Öyle mi? O zaman şuradan atlayayım.
Helyum.
Uçuyorum. Helyum'a basıyorum.
Ana.
Ve uçtuk.
Baksana.
Etrafa bak biraz sen şöyle.
Sanki sarılıyor birine.
Oo. Bu ne sanki şeyde yatıyor ya Anıl, havuzda yatıyor. Oh. Kanka düşüyor düşüyor.
Düşüyor, haberi yok.
Oo, kafa üstü fena gidecek ya.
Bayağı bir kemik kırılır.
Hadi bir kemik tam kafa üstü. Of.
Oo, beyin gitti. Ne oldu karakterimiz?
Vallahi oo.
Beyni kırdım, beyni.
Kafa göz gitti, bunda hiçbir şey kalmadı Anıl.
Beyni kırdım, beynini adamı kırdın.
Bunu anladık. Of of of, 99 tane kaldı.
Yeri tutuyor senin adam.
Bak benimkisi. Oo, 49 bin gördün mü?
Benden büyük mü?
Benden büyük tabii. Senin 24 binde, benim 49 binde. O zaman bir sen kazandın bir ben. Bir bir bitti sayılır değil mi?
Evet.
Okey.
Okey.
Bence yeter.
Evet.
Aynen. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Kanalımıza like atmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.